Merhaba arkadaşlar. Bugün lineer cebirden lineer dönüşümlerle ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuz şöyle. V ax artı b öyle ki a b eleman R vektör uzayı üzerinde T V'den V'ye lineer dönüşümü türev yardımıyla Tpx eşittir Px'in türevi eksi 2px biçiminde tanımlanıyor. T dönüşümünün B tabanına göre, yani x, x eksi 1 tabanına göre matris gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar B tabanından B tabanına matris gösterimini soruyor. Yani T lineer dönüşümü nasıl verilmiş? T lineer dönüşümü arkadaşlar V'den V'ye. Burada tanım kümesinin yani tanım uzayının tabanı neymiş? X'e x eksi 1. Tanım uzayı da değer uzayı da birbirine eşit olduğundan dolayı değer uzayının tabanı da yine ne olmuş olacak? X'e x eksi 1 olmuş olacak. Şimdi T'nin B tabanına göre matris gösterimini sorduğu için biz ne yapacağız arkadaşlar? Tanım uzayının tabanındaki vektörlerin görüntüsünü değer uzayının tabanındaki vektörlerin lineer birleşimi olarak yazdıktan sonra bir lineer denklem sistemi elde edeceğiz. Bu lineer denklem sisteminin de katsayılar matrisinin transpozesi bize neyi verecek? T lineer dönüşümünün B tabanına göre matrisini vermiş olacak. Yani ne demek istiyoruz? Şuradaki tabandaki, yani şu tabandaki vektörlerin lineer birleşimini ne yapacağız? Pardon, bu tabandaki vektörlerin görüntülerini bulalım önce. O da nedir? Tx Tx, yani x'in görüntüsü nedir? Burada lineer dönüşümümüz nasıl tanımlanmış? Önce diyor ki şeyi al, türev al. Yani x'in türevini alacağız önce. Eksi 2 çarpı polinomun kendisi, yani 2 çarpı px, yani 2 çarpı x. Bu da nedir arkadaşlar? 1 eksi 2x. Şimdi bu elde ettiğimiz görüntü elemanını ne yapacağız arkadaşlar? Değer uzayının tabanındaki vektörlerin lineer birleşimi olarak yazacağız. Yani vektörler nedir? X'e x eksi 1'dir. Yani a1x artı b, pardon, buna da a2 diyelim. A2 x eksi 1 şeklinde yazacağız. Daha sonra arkadaşlar ikinci vektör nedir? X eksi 1'dir. Yani t x eksi 1. Bunun görüntüsünü bulacağız. X eksi 1'in görüntüsü ne olmuş olacak? Diyor ki polinomun türevini al önce. X eksi 1'in türevi eksi 2 x eksi 1. Değil mi? Polinomu 2 ile çarpıyoruz. Bunu da düzenleyecek olursak ne olacak? X eksi 1'in türevi nedir? Yine 1'dir. 1 eksi eksi 2x artı 2, yani eksi 2x artı 2, o da eşittir ne olacak? Hatta alta yazalım. O da eşittir.
O da eşittir. 1 ile 2'yi toplarsak 3. 3 eksi 2x ne olmuş olacak? X de x eksi 1'in neyi olarak yazacağız? Lineer birleşimi olarak yazacağız. Yani b1x artı b2 x eksi 1 şeklinde ne yapmış oluruz? Elde etmiş oluruz. Şimdi bunu elde ettikten sonra bu lineer dönüşümün şöyle dikkat ederseniz bir lineer denklem sistemi elde ettik. Şuradan baktığımız zaman arkadaşlar bakın şurası ve şu. Nedir? Bir lineer denklem sistemidir. Yani bu lineer denklem sisteminin katsayılar matrisinin transpozesi de katsayıları hangileri? Katsayıları da arkadaşlar bakın A1, A2, B1, B2. Bunların transpozesi yani şu olmuş oluyor. Yani T'nin B tabana göre lineer matris gösterimi arkadaşlar. Katsayılar matrisi nedir? A1, A2, B1, B2. Bunun transpozesi yani A1, A2, B1, B2 olmuş olacak. İşte bizim bulacağımız şeyler nedir? A1, B1, A2, B2 değerlerini bulmak. Şimdi birinci lineer denklem sisteminde ne elde edebiliriz? Birinci lineer denklem sisteminde arkadaşlar şuradan yazalım. Ne diyor? 1 eksi 2x a1x artı a2x eksi 1'e eşitmiş. Bunu düzenleyecek olursak 1 eksi 2x ne olmuş olacak? 1 eksi 2x x parantezine alırsak a1x şöyle olacak. A1 artı a2x eksi a2 elde etmiş oluruz şu denklemden. Şuradan. Burada x parantezine aldık. X parantezine alınca ne olacak? A1 artı a2x eksi bir de a2 ile eksi 1 ile çarparsak eksi a2 elde etmiş oluruz. Peki şuradan ne elde ederiz? Buradan da 3 eksi 2x 3 eksi 2x ne olmuş olacak? B1x artı b2 çarpı x eksi 1. Buradan da yine x parantezine alırsak b1 artı b2 b1 artı b2 x eksi b2 elde ederiz. Şimdi burada da polinom eşitliğinden faydalanacağız. Çünkü 1 eksi, her iki taraf da polinom olduğu için bak bu taraf da polinom, bu taraf da polinom. Polinom eşitliğini kullanarak ne yaparız? A1 ve A2 değerlerini ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Yapalım. Burada x'in katsayısı ne arkadaşlar? Eksi 2. Eksi 2. Burada x'in katsayısı ne? A1 artı A2. O zaman burada ne yazabiliriz? A1 artı A2 eşittir eksi 2 yazabiliriz. Daha sonra başka ne yazabiliriz? Şuradan da mesela eksi A2 sabit sayı eşit olacak. O da 1'e eşit olacak. Ve Eksi A2 1'e eşitse A2 buradan ne gelecek? A2 buradan eksi 1 gelecek. A2 buradan eksi 1 ise o zaman A1 ne olacaktır? A2 yerine eksi 1 yazdığımız zaman A1 de yine eksi 1 olmuş olacak. Yani şöyle diyelim, A1 de şuradan eksi 1 sonucuna ulaşmış oluruz. Yani A1 ve A2 değerlerini bu şekilde ne yaptık? Bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi şeyi bulalım. B1 ve B2 değerlerini bulalım. Yine şuradan yazacak olursak şurada B1 artı B2 neye eşit olacak? B1 artı B2 eksi 2'ye eşit olacak. Çünkü x'in katsayısı burada B1 artı B2, burada x'in katsayısı ne olmuş? Eksi 2 olmuş. Yani B1 artı B2 yine eksi 2'ye eşit. Şurada da arkadaşlar ikincisinde de eksi B2 neye eşit? Eksi B2 3'e eşit. Dolayısıyla buradan B2 ne olmuş olacak? B2 eksi 3 olmuş olacak arkadaşlar. B2'yi de eksi 3 bulduk. B2 eksi 3 ise B1 ne olacak? Eksi 3'ü diğer tarafa atarsak B1 de arkadaşlar bir sonucuna ulaşmış oluruz. Buradan o zaman ne elde ettik? Şimdi T'nin B tabanına göre matrisi neydi? A1, B1, A2, B2 idi. Bunları o zaman yerine yazacak olursak A1'in değeri nedir arkadaşlar? A1'in değeri eksi 1'dir. Eksi 1'dir. A2'nin değeri yine eksi 1. B1'in değeri nedir? Eksi 3'tür. B2'nin değeri nedir arkadaşlar? B2'nin değeri de pardon B1'in değeri 1. Şuradan B1'in değeri 1. B1'in değeri 1 ve B2'nin değeri de nedir arkadaşlar? Eksi 3 olarak bulmuş oluruz. Demek ki T'nin B tabanına göre matris gösterimi neymiş? Eksi 1'e 1, eksi 1'e 3'müş. Bu da hangi şıklarda var? Bakalım arkadaşlar hangi şıkta varmış? D şıkkında var arkadaşlar. Yani cevabımız D şıkkı.